Merhabalar, bugün sizlere MITSUBISHI hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. MITSUBISHI Grup, Japonya merkezli bir şirketler grubudur. Grubun üç ana şirketi The Bank of Tokyo Mitsubishi U F J, Mitsubishi Corporation ve MITSUBISHI Heavy Industry'dir. MITSUBISHI, Japonya'nın G S Y'nin yüzde onunu oluşturmaktadır. MITSUBISHI bin sekiz yüz yetmiş yılında kuruldu. Mitsubishi'nin ilk otomobili Model A bin dokuz yüz on yedi yılında üretildi. bin dokuz yüz otuz yedi yılında MITSUBISHI ilk dört çarpı dört otomobil prototipini askeri kullanım için hazırladı. bin dokuz yüz altmış yılında MITSUBISHI az yer kaplayan dört tekerlekli araçlar ve mini otomobilleri piyasaya sürdü. bin dokuz yüz yetmiş motor sporları dünyasında başarı kazanan Lancer bu dönemde üretildi. bin dokuz yüz seksenlerde MITSUBISHI giderek büyüyen pazara Lancer ve Delica Wagon gibi gelişmiş ürünler sundu. bin dokuz yüz doksanlarda MITSUBISHI farklılaşan piyasa ihtiyaçlarını karşılamak için çok sayıda benzersiz ürünü piyasaya sundu. iki bin yılında MITSUBISHI sürdürülebilir bir gelecek için kendini sürekli geliştirmekte. İlk i serisi piyasaya sürüldü ve i tasarım büyük ödülünü kazanan ilk mini otomobil oldu. i i temel alan MITSUBISHI Motors yerine yeni nesil elektrikli araç i-M E V'i piyasaya çıkardı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak için veya içerik hazırlamak istiyorsanız info at konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.